Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bisiklet turu yapıyoruz. Piknik falan yapacağız Erdem'le. Ee, şimdi biraz gezeceğiz. Bir yerlere gideceğiz. İlk başta bir bakkala falan. Gerek yok ya, boş ver. Yoldan gidelim. Bu yol temiz oluyor zaten. Şimdi ben video, videoyu duraklatacağım.
Evet, vardık şu an Migros'a. Birazcık dolaşacağız, bir şeyler alacağız.
Belki almayacağız. Bak gezeriz.
Aynen. Alacağız abi de. Şimdi bulabilirsek alacağız. Böyle gezdirelim size. Sizi biraz ben gezdireyim. Şimdi. Bakın kalem alabilirsiniz okul için. Öyle işte.
Hadi bence şimdi.
Gel abi biraz dolaşalım.
Versene istersen kamerayı bana.
Veririm kanka şimdi. Yiğit de burada, selam ver da Yiğit.
Selam.
Şimdi birazcık mamalara falan bakalım.
Versene. Bana göstereceğim.
Kanka gösteririm ben şimdi selfie modunu aldım. Ulan tablet zannettim var ya biraz şunların üstüne. Ha biraz canı sıkılmasın, seri geçelim buraları. Neyse bir e, güzel bir yere gelince açarım ben videoyu.
Hmm, devam gençler.
Ee, somon alacaktık, tekli yokmuş. Maalesef.
Ya gitti ton balıktır. Somon ton balık.
Bir bakalım abi.
Hadi bakalım.
Sol kanka, sol kanka.
Son son.
Kanka güzel tut kamerayı. Şöyle.
Çekirdek alak mı?
Ha?
Çekirdek alak mı?
Ne kadar?
İki buçuk iki altmış. Tuzsuz ama.
Ya oğlum salla ya.
Tuzlu. O da var. Geç. Sen cips alacak mısın?
Biz niye buraya geldik? Alırım.
Al o zaman gel buradan da gel gel. Gel.
Burada pahalı abi. Bakkaldan alırız bir yer.
Hmm, Bardak alak mı? Bardak gerek yok.
Abi iç yapın. Aa çatal var. yetmiş beş kuruş. Abi ama ton alamadık.
Lütfen niye alacağız?
Aa, başka bir markete gideceğiz. Şey, alabiliriz.
İşte markete gideceğiz dedim, bakkala gideceğiz yani.
Abi Abi ton hayır. Bakkal bakkal olmaz.
Ne?
Kanka dur ya. Bir çatal. sekiz yirmi beş mi? Ya, abi videoyu durdur da boşuna şey olmasın.
Bence de. Gençler şöyle bir şey bulduk cips. Marketini göstermeyelim ama.
Evet fark etmez Migros.
Şimdi şöyle iki tane cips paketi var. Güzel bir şey aldık.
Şöyle çıkartayım ben. Oo buna bak.
Ton balığı. Güzel bir şey. Neyse falan benziyor boşver. Koy içine.
Ya hep sağlıklı bir şeye benziyor ya. Sağlıklı değil onu söyleyeyim ben.
Yani bizim gibi cips almasanız olur ama biz piknik yapacağız için markete geldik, bir şeyler falan alacağız.
Abi kamerayı yan tutma bence. Bir de yeri çekme.
Bence de.
Zaten ben tutayım kamerayı.
Dört tutarım tutarım merak etme. Gençler şimdi, şimdi biz başka markete falan da gideceğiz çünkü orada bir şey bulamadık.
Ton balığı bulamadık. Yani tekli yoktu ya. Bir tane alacaktık ya.
Neyse o zaman hadi sonra devam edelim. Jet kasaya geldik. Jet kasa.
Manekler var abi. Kanka bir gösterme. Telefon olsun.
Zaten gösterme, aşağı göster. Seninki mi yazıyor?
Hı.
Anladım ki ben.
Hayır oğlum.
Hmm.
Abi gözüktü.
Aa. İlk gördüm onu göstermedim.
Ee, nerede?
On taraf. Ver ben tarafım.
Burada.
Şurada aşağıda. Ben cimsi ben tarafacağım.
Abi bunu sen tara bak. Göster abi.
Evet.
Parmağını çekme abi. Çok kalitesiz oluyor.
Şöyle.
Yap abi. Tamam. Bir taraf.
Bir dakika ver.
<laughs>
One minute.
Ha.
Tamam oldu.
üç yetmiş. Şimdi ödemizi yapıyoruz.
Evet şimdi.
Tamam hemen geliyoruz abi. Durdurmadım ben videoyu.
Durdurmuşsun kanka, şimdi başladı video.
Tamam. Kanka bir buçuk bir buçuk.
Beş tane bir bunu aldık şimdi.
Bir yetmiş beş, bir yetmiş beş bölüşelim abi. Var mı senin?
Niye bende para yok? Ben para almadım.
Bir, Allah. Çek kanka beni çek.
Neyse de o zaman biz durduralım videoyu. Zaten parayı koyarken.
Bak.
Kanka burası şeydi, buradan para alma şey değil miydi burası?
Oğlum beş kuruş.
Gitmedi on kuruş. Ana.
What the? <laughs> Ne oluyor lan?
Para üstü geliyor dur. On... Aldık elli kuruş. Al dur dur.
Oğlum baga girdi.
Dur tamam boş ver ha. Para üstü geldi.
Oğlum ben tam yerleştirmiştim.
Ne bileyim boş ver. Al bakayım. Bu ne oğlum? Hadi al. Ee, gençler garip bir şeyler oldu. Neyse durduralım ben videoyu. Gerçekten çok güzel bisikletleri koymuşlar yere. Bu araba da çok güzel. Ne yalan söyleyeyim yani. Şimdi oradan biz bunları nasıl çıkartacağız?
Ee, kanka birazdan da ben bisiklet bakmaya gidelim. Hayır. Oradan dolaşırız.
<clears throat> Telefonu takmaya çalışıyorum ha.
Yerleştirdim değil mi?
Yani yerleştirdim. Tam kafan görünüyor.
Abi bir dakika. Burada.
Oba baba hayır. Neyse bugünlük vlogumuzdan bu kadar arkadaşlar.
Daha bir bile başlatmadım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açık şu an.
Açık mı?
Açık tabi. Şu Yiğit'i de şöyle şekil değil. Aa yüzü gözükmüyor. Ha. Hadi kapanış yap.
Evet gençler, bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.
Dur hop bitti tamam.
Ya şimdi başladım ya.
Yok bitti bitti. Ben bir tur atıp geliyorum.
Şimdi başladım lan. Hadi şimdi başlattım.
Efendim. Hayır abi bitir. Aa tekrardan açmışım. Tekrardan açmışım.
Bay bay.
Hayır artık benim bisikletim. Hayır. <laughs> Evet şu an Yiğit'ten kaçıyoruz. Evet Erdem çok hızlandı. Abi bayağı hızlıyız. Tamam inşallah bir yere çarpmayız. Çiu. Yalnız drift atmaya çalıştım beceremedim. Hadi gidelim. Yiğit inşallah gerçeği almamıştır. Yoksa bittik. Diyeceğim ne alaka. Neyse bu da komik anlar olsun bari. Abi geçmedi. Hadi artık vites. Geçer misin kardeşim? Ha geçti. Ne haber? Evet.
Vay kardeşim hoş geldin. Hadi gel gidelim.
Ay bulduk.
Neyse.
Videoda drift atmaya çalıştım. Çaktırma beceremedim.
Neyse. Hadi bay bay.